Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bizler bugün rotamızı Manisa merkeze çevirdik efendim. Yanımızda işletme sahibimiz Hakan Bey var. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben 1994 doğumluyum. Manisalıyım aslen. Annem, babam, kökenimiz Manisalı yani.
Sektöre nasıl giriş yaptık? Şu anda işleyiş nasıl ilerliyor? Sizlerden öğrenmiş olalım.
Manisa'da bir iş yapmam lazımdı askerden geldikten sonra. Bu işte ben de dedim ne yapabilirim? Manisa'nın açığı ne? Manisa'mız çok göç alan bir yer. Sanayiden dolayı büyük sanayi bölgesi olduğu için. Bu konuda eşler de sürekli çalıştığı için evle de ilgilenemiyorlar. Temizlik açısından da Manisa'da büyük bir açık olduğunu fark ettim. Böylelikle benim yapabileceğim ilk açıda tek şahıs olarak yapabileceğim bir iş olarak koltuk yıkamayı tercih ettim. Kullandığım ürünlerin kalitesi TSE onaylı ve insan tenine zarar vermeyen, bebeklerimiz sonuçta bebeklerimiz koltukların üzerinde oynuyorlar. Onları da düşünerek kullanıyoruz ürünlerimizi. İşlemimiz aslında gün olarak değil, saat bazında alabiliriz. İşlemimiz koltukların kirine, rengine, dokusuna göre değişebiliyor. Bu 1,5-2 saat, en fazla 2,5 saate kadar sürebiliyor. Bunun kullanım aşamasına gelirsek ben yıkadıktan 2-2,5 saat sonra maksimum yıkadıktan sonrasında 3-4 saate tekabül ediyor. Sonrasında kullanıma hazır hale geliyor bu da.
Peki geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da öğrenmiş olalım sizler.
Geleceğe dair planlarım evet tabii ki var. Şöyle bir şey. Bir ev komple temizliğini alabilmek. Dediğim gibi herkes sonuçta burada çalışıyor. Eş, karı koca sürekli çalışıyorlar. İlgilenemiyorlar. Ben şu an koltuk kısmını alıyorum. Diğer taraflarını da inşallah gelecekte komple temizlemeyi yapmayı düşünüyorum.